Arkadaşlar maçımıza geçtik. Şimdi bu yeni keşfedilmeyen bir yere gidelim. Hemen atlayalım. Şuraya gidelim. Ee, arkadaşlar daha önce sesim gelmemiş. Gelmişse de aşırı az gelmiş. Ben daha önce söylediklerimi size özetleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani savaş biletini aldım. Siz de gördünüz. Şimdi savaş biletinde bu kostüm benim en sevdiğim arkadaşlar. Bunu söylemiştim. Sonra Aquaman çok güzel bir kostüm. Diğer kostümleri de beğenmiştim. Johnny'si vardı. Johnny'si e, popüler demiştim. Her yerde kullanılıyor demiştim. E, onun dışında trailer'ı izlemiştik arkadaşlar. Trailer güzel olmuş demiştim. E, onun dışında başka ne demiştim Eren?
Ben ha, bir köpek balığına,
Sonra kardeşimin en sevdiği kostüm psikopat demiştim arkadaşlar.
bir de köpek balığına binebiliyoruz.
Sonra arkadaşlar e, trailer'da gördüğümüz gibi e, köpek balığına binebiliyoruz demiştim.
İyi.
Olta bulursak bineceğiz demiştim. Sonra büroda arkadaşlar kendi el bombamı öldüm. Bu pompalıyı hiç sevmediğimi söyledim arkadaşlar. Genel olarak bunları söyledim.
Arkadaşlar oyuna şey geldi. Ee, neydi? Rüzgar fer pervanesi.
Aa, olta.
Değil mi?
Rüzgar pervanesi mi?
Hani vardı ya.
Ha evet.
Pervane gibi bir şey.
Bir de şey... Oha! Balığıma bak Eren.
Oha! Ne?
Arkadaşlar bu arada pingimin çok olduğunu söylemiştim. Sonra bir çelik halatta gidiyor. Nerede çelik halat var burada?
Hiç böyle bir bal görmedim.
Tam göremedim. Aşağıda mı sandık?
Çok güzel.
Burayı lootlamışız. Burada sandık var galiba. A R ve S M G bulalım. Sonra buradan gideceğim. Bu, bu ne? Her yerden de bu pompalı çıktı. Zıpkını alacağım. Bir gold pompalı bulduk ya. Vallahi şansıma bak.
Evet, şansına bak.
Keşke gold taktiksel olsaydı bu. Ben bunu ay, alsam mı? <laughs> Yok arkadaşlar. Taktiksel daha iyi kullanıyorum. Hem de çok daha iyi kullanıyorum ama gold'u bulmuşken asla bırakmam.
Ben.
ellilik.
Uuu. Ya bal değil mi?
Şunu biraz bekleteceğim. Belki mini bulur şu sandıktan.
Ya.
Abi kaç tane shotgun bulacağız? Bir tane A R ver oyun. Nerede bu sandık?
Arkadaşlar.
Abi nerede bu sandık ya?
Bir tane oyun oyun arkadaşlar bir tane A R bırakmadı bize.
Bir tane A R vermedi cidden ya.
Bu bizim
Abi şu sandığın yerini anlamaya çalışıyorum ama Eren sesi aç.
on
Sonra bir de bunlar var arkadaşlar. Şimdi biberi yiyeceğim. Hızlı koşmam gerek.
Arkadaşlar çıldıracağım. Nerede bu sandık? Sonunda. Av tüfeği. Abi shotgun ver ya. Şunu basacağım, yer yok çünkü.
Hayır çabuk gel bakalım.
Bir sadece shotgun'ım var. Çok kötü. Ne alalım? Bunu alalım. Hiçbir şeyim yok. Tek av tüfeğim var. Pompalı da çok yavaş. Bari bir S M G mi olsaydı? Ping'e bak ya. Taktiksel mi olsam?
Hayır. Bu daha iyi. Bu daha çok vuruyor sanki. Ben de.
Ama Eren çok da zor vuruyor yani.
Ay.
Bot nerede ya? Abi.
Atlayamıyoruz. Köpek balığı.
Köpek balığı mı? Balık tutma yeri vardı.
Oradaki şey.
Oy balığa bak.
Hiç oradaki şey ne? O zaman. Hiç oradaki şey ne?
Şunu alalım direkt. Ne? Ha o şey girdap Eren'cim.
Girdap hangi nedir?
Kendini ileri atıyor bizi böyle. Aa köpek balığı o. Köpek balığı mı o? Köpek balığıysa çok iyi. Birazdan gideceğim oraya.
Ben köpek balığı sandım.
Aha. Köpek balığı mı?
Değil. Taş.
Evet ağaçmış. Şunu saklayalım arkadaşlar. Belki köpek balığı buluruz.
Hiç ben o girdaba git bence.
Şimdi zıpkınımız olacaktı. Öf. Neyse tutmayacağım. Öldük. Kim bu? Aa, en azından kötü olmadı. Tam bize slurp şey getirdi. Bazı güzel şeyler getirdi. Taktiksel mi alsam ya abi?
Taktiksel alma ya. Hiç köpek balığı istiyorum.
Ne alsam bilemedim.
Ben köpek balığı istiyorum.
Köpek balığını bulacağız Eren'cim. Oltayı saklıyoruz ya o yüzden.
Ben, ben köpek köpek balığına binmeyi çok istiyorum.
Mavi. Hadi şundan bir bana şey ver. Ne verebilir?
Evet.
ellilik.
Oha mavi top.
Mavi tak olsaydı alırdım. S M G'yi alırım. Na. Ben bu av tüfeğini kullanamıyorum ya. Almayacağım.
Olta.
Hiç av tüfeğiyle şu ana kadar vurmadım.
Köpek balığını yakalayamayacaksın.
Tamam Eren, yakalayamayayım. Zaten bulamıyorum. Ama bak bunu da almazsam olmaz yani.
Bu güzel.
Belki bir sniper vuruşu falan yaparız.
Oyunu, oyuna yeni eski silahlar gelmiş bence. Güzel olmuş değil mi?
Evet, bir sürü eski silah gelmiş arkadaşlar. Sürgünlü sniper gelmiş. Slurp, onun ismi neydi? Şey attığımız yirmi can veren vardı ya.
Hani ne?
Ee, ismini unuttum onun. Slurp bir şey mi neydi? Fondip bombası, evet. Fondip bombası gelmiş arkadaşlar. O iyi olmuş. Sonra şuradaki sandığı açalım.
Tanklardan mavi balık falan çıkıyor arkadaşlar.
Neden bu? Uf, aç artık. Oha, balıma bak. Bir sürü mavi balık buldum.
O kez ikinci mavi balık.
Bunu boş ver. Yemek kutusu. Biber çıksın da.
Aa, marul yaprağı çıktı.
Evet. Tekneyi alalım gidelim.
Para.
Şu girdaba gidelim. Belki win alırız ne? Pingim çok kötü ama belki. Ha. Sandık. Bayılırım. Güzel. Taktiksel. Şu girdaba gidelim.
Aa, girdap mı?
Yukarı açacak.
Aa!
Ben bir şey açamıyor muyum? Ha, şemsiye. Güzel. Tamam, kaynara gidelim arkadaşlar.
Evet, girdap, girdap böyle miydi?
Evet, böyle çok yukarı açabilir.
Arkadaşlar oyuna girdap gelmiş.
Teşkilata mı gidecek? Buraya mı gidecek?
O, arkadaşlar
Aha, bir adam.
oyuna girdap gelmiş bence. Bir girdap gelmesi iyi olmuş.
İki adam mı var, bir adam mı var? Aha. Beyaz bir. Güzel.
Ee, o
Sniper vuruşu mu atsaydım acaba?
hayır.
Klip falan alırdım belki. Yok, neyse boşver. Av tüfeği almayacağım.
Yeşil
Tamam, bu ilgimiz falan geldi. Shotgun'la daha bir vuruş bile yapamadım. Böyle A R ile aldım adamları.
Evet.
Aa, orada bir adam da var. Köpek balığı mı? Ha yok, adammış. Korktum bir an.
Köpek balığı olsaydı da oltayla gelecektin ama oltayla.
Sağlığımız da iyi. Yılımız var. Buradaydı ya, nerede? Az önce buradaydı.
Geliyor.
Uy!
Abi ya headshot'tı o ya. Onlar yem mi?
Yeah.
Ha, yenmiş evet. Headshot oldu ama. Neyse.
Headshot. Wow!
Köpek balığı işte bu köpek balığı.
Keşke oltayı bırakmasaydım.
Abi, abi pingimden. Hadi arkadaşlar hemen yukarı çıkalım, kill alalım biraz.
Arkadaşlar bir köpek balığını öldürüyor.
Buralarda bir yerde.
Aa, köpek balığını öldürüyor. Bir köpek balığı.
Öldüm. Aha. Kesinlikle taktiksel, kesinlikle taktiksel.
Hayır. Daha çok vuruyor ama.
Hayır vurmuyor Eren'cim.
Daha çok
Ama ben sevmiyorum. Tamam bunu da aldık. Bakalım. Hemen reloadlayalım.
köpek balığı.
Şu son adamı alalım. Aha. Allah köpek balığı. Abi o bunu da aldık. Allah köpek balığı bizi alacak. Of her şey bundaymış. Şimdi ne alacağız? Hiç karar veremem ki ben. Miniler. Köpek balığı. Köpek balığını öleceğiz arkadaşlar.
Hop.
Abi köpek balığını ölürsek yalnız çok üzülürüm. Çünkü bayağı iyi gidiyoruz. Win alabilirim yani. Abi git ya. İlla taramam mı gerek? Bu köpek balıklarından da loot çıkıyor arkadaşlar. P doksan alanı tarayacağım sana. Alanı öyle ölebiliriz.
Git köpek balığı.
Ah git ya. Şunu alalım.
Gidiyor. Yol alamaz ya.
Şunu alalım. Şunu alalım.
Bir doksan.
Alamam Eren, yer yok.
Bir köpek balığı.
Köpek balığı gelme.
Bir.
Şunu basmam gerek. Ne oluyor?
Bizden daha. Köpek balığı bizden.
Abi alanı ölmem. Alanı ölmeyeyim. Alanı ölmeyeyim.
Yunus dokuz kaldı.
Bir canım medkit'i basayım. Toparlanayım be.
Git köpek balığı.
Belki şundan ellilik çıkar Eren.
Git köpek balığı.
Sana yaşlar. Köpek balığı sandım.
Şimdi köpek balığı bize araştırırsa.
Ölürüm.
Aa işte dediğim bu arkadaşlar. Bu geri geldi. Şunu basayım önce. Alan Allah.
İt! İt çabuk!
Hayır. Alana geri dönüp onu almam gerek.
Ne alacağım?
Medkit'i.
Yiğit! Allah!
Ne yaptım ya? Neyse medkitimiz var.
Allah!
Hadi Eren arkadaşlar win alalım bir. Sezonun ilk winini alalım.
Bir köpek balığı.
Şöyle.
Köpek balığı.
Abi build yapamıyorum. Ha. Güzel.
Yiğit!
dört kill'imiz var, yedi kişi kaldı.
Arkadaşlar Tomugan ve Tomugan'ın rengi değişmiş falan.
Evet, rengi değişmiş arkadaşlar. Grappler'ın da ucunun rengi değişmiş. Şunu şöyle yapalım.
Bir de e, Biro'nun artık botu değişmiş.
Şunu reloadlayalım. Evet arkadaşlar, bosslar da değişti. Müge, e, boss'un e, şeyin ay büronun boss'u Müge, boss'u Müge arkadaşlar. E, savaş biletindeki Müge. Şu şurada gahın boss'u da e, şey arkadaşlar. Okyanus. Ah be, onu yese.
Köpek balığı.
Mermimiz falan iyi. E, kalkanımız full değil.
Köpek balığı, köpek balığı.
Kalkanımız da yok yedek.
Git korkuyorum balığından.
Ben çok rush atmayacağım. Bir tek medkitimiz ve grappler'ımız var.
Köpek balığından korkuyorum.
Bana gelme. Gelirse alır beni.
Köpek balığı.
Tamam, alandayım.
Bunu sağ.
Hadi.
Bayılırım sana.
Of. Oyun bugün beni seviyor arkadaşlar. Al. Hah.
Hemen git. elli son bunu al. S M G'yi mi alacaksın? Yoksa bunu mu?
Neyse. Tamam. Daha açalım, belki mini falan gelir.
Git bu karı bize bir gün bazı git bir gün bazı gün biz de karavanda kalalım mı?
Hohoho, balıma bak. Bilmiyorum herhalde. Bizim karavanımız yok.
Babam alırsa.
Hadi bakalım. Sezonun ilk wini mi geliyor?
Evet.
Şurada ne var? Of, burada da mini var. Bayılırım. Scar almayacağım.
Git orada şunu mor pump varsa al.
Şimdi sana sıkayım mı? Neyse ya, sıkalım hadi. Dört kişi kalmış. Beni nasıl görmedi onu anlamadım. Gel bana. Buradayım, buradayım.
Aa!
Öldük arkadaşlar. Pingim o kadar kötü ki.
Ne oluyor ya?
Ölme. Çok heyecanlı bir maç değil.
Beyaz yiyordu o. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi win alalım. Sezonun ilk win. Bir şey basıyor. Sarmadı olmasa.
Burada. Aa, aa.
Beyaz.
Aa.
Öldüm ya.
Ölme.
Abi ping çok kötü arkadaşlar. Oo! Ah! Ah!
Trampolin. Kol.
Medkit her şey burada. Oh be.
Kol çıkar.
Scar'ı mı alsam acaba?
Niye? Niye? Niye?
Tommy Gun'ı bırakıp.
Bence medkit'i bırak.
Medkit'i zaten bırakacağım. Shotgun alacağım da.
Bence mini'yi bırak.
Mini bir tane yok, mini önemli Eren.
Bir tanesini iç hemen. Hemen bir tanesini iç. Onu da.
Şunu kullanacağım ya.
Ya Yiğit Tomkan'ı ne yapıyorsun?
Tam Tommy Gun alayım hadi. Bunu da alayım.
Tomkan.
Sniper bırakayım.
Bence de. Yiğit yurtuna ben baksam.
Lootumuz çok güzel arkadaşlar. Win alalım hadi. Sezon ilk win'i. Sezonun ilk win'i. Video uzun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama yeni sezon sonuçta.
O S M G mermisi gerek.
Artık her şeyimiz çok iyi. Adam bulmam gerek. Drop gelmiş.
Oha, droplar eski drop'a dönüyor.
Evet, eski drop Eren bu.
Bir köpek balığı.
Bir yüzüyor. Ondan gold sniper çıktı. Abi oha, oyun bu kadar kasıyor. Şu ping yüzünden ölmeyeyim de. Bende grappler var abi, ne yapıyorum?
Git orada mermi var.
Aha.
Oha! Trampolini full.
Dört tane trambolin var. Hadi alırım seni. İşte bu.
Oha! Bulut bu. Bulut da.
Bu ne? O ne? Mitik bir şey var orada. Mitik şey ne? Psikopatın mitik shotgun arkadaşlar. Alan öleceğim, alan öleceğim, alan öleceğim.
Hayır. Hayır, bomba. Bomba. Hiç bomba atar.
Eren alanı öleceğim.
Bomba atar alsaydım keşke.
Alanı öleceğim Eren'cim, görmüyor musun? Aba o son kişi.
Bomba. Hiç. Bir.
Son kişi arkadaşlar. Beni arıyor.
Ve ilk win. Sezonun ilk winini aldık arkadaşlar. İşte böyle.
Böyle olmaz.
doksan atamıyorum abi. Çok sevindim ama. Arkadaşlar hemen maçtan çıkalım. Konsol takıldı. Konsol takıldı. Hah, lobiye dön. Şemsiyeye de bir bakalım arkadaşlar, sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar genel olarak sezon çok güzel olmuş. Yeni meta çok güzel. Yeni altı tane mitik eşya var. Şimdi size sayıyorum. Mitik avuk, sınırsız çakacak, e, Grappler, Tommy Gun e, ve e, ne vardı? Ha, psikopatın bomba atarı ve e, psikopatın yüklü pompalısı mitik, hepsi bunların. Böyle arkadaşlar mitik silahların olması çok güzel. Boss sistemi hala kalkmamış. Bu daha da güzel. Onun dışında büro karanlık tarafının eline geçmiş. Onun dışında çok değişen bir şey yok büroda. Sonra planör hurdiye arkadaşlar. Hurdiye bence çok güzel. Hemen kuşanalım bunu. Sahil gençleri. Ee, sonraki kaplama güzel. Müzik tamam. Ve tamam arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu sezonda güzel videolar atarız inşallah. Ee, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.